Herkese selam. Ben Arda Altunkaynak. Bugün at kafası yani Berkay Akçay'a ne olduğunu anlatacağım. Berkay Akçay yani at kafası olarak bilinen o kişiye ne oldu? Öldü mü? İyi mi? Bütün cevaplar bu videoda. Şimdi ilk önce Berkay Akçay şu anda çok iyi. Durumu çok iyi. Hatta yani Berkay Akçay yani at kafasına ne oldu yazarsanız çıkar. Hatta bir tane YouTuber yapmış. Kuzenine sormuş. At kafası. Yani at kafası olarak bilinen kişi Berkay Akçay kişisine sormuş. Kuzeni iyi olduğunu söylemiş. Yani iyi şu anda Berkay Akçay iyi durumda. Endişelenmenize hiç gerek yok. Ama büyük ihtimalle yani ben şöyle düşünüyorum. Berkay Akçay yani at kafası YouTube'a büyük ihtimalle 2026'da falan başlayacak. 2025'te başlamayacak. 2026, 2007, 2026, 2027, 2028, 2029 veya 2030'da başlayacak. Bu bir kesin. Yani at kafası büyük ihtimal YouTube'a geri dönecek. İki tane kanalı olan o kişi yani Berkay Akçay. Birisi Berkay Akçay, öbürü de at kafası. At kafası hesabından Roblox videoları ve Minecraft videoları çekiyordu. Minecraft videoları ilk başta Minecraft videoları çekti. Roblox, onun Minecraft videolarından sonra Roblox videolarına başladı. Roblox videolarından sonra da yeni bir kanal açtı. O kanalın adı Berkay Akçay'dı. O Berkay Akçay üstünden ilerleyeceğim. En son attığı video Kindergarten 2 yıl veya 3 yıl önce. Evet, arasından çok geçti. Büyük ihtimalle bu yıl başlamayacak. Veya bu yıl veya 2026'da büyük ihtimalle başlamayacak. Bence bu bir kesin. Ama %100 2027, 2028, 2029, 2030 yıllarından birisinde başlayacak. Bu bir kesin. Yani at kafası YouTube'a geri dönecek. Ama benim bildiğim taşındığı için video çekemiyor. Ve yine kuzenine sormuş bir tane YouTuber.
<clears throat> Taş yani tek başına yaşadığını söylemiş. Yani belki de daha şey oluyordu. Taşınma sürecinde değil. Belki de. Ama en yakın sürede YouTube'a geri döneceğini umuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz dostlar.